İşçilerin iş, kapati, iş kapasiteleri ile işi bitirme süreleri ters orantılıdır. Yani kapasiteli hızlı olan adam daha çabuk bitirecek işi. Yavaş olan, tembel olan daha uzun sürede yapacak işi. Örneğin bir ustanın kapasitesi bir çırağın kapasitesinin iki katı ve bu usta bir işi A günde bitiriyorsa çırak iki A günde. Mesela ben Hidayet'e göre beş kat hızlıysam Hidayet'in beş günde yaptığı işi ben bir günde yapacağım. Mesela Coşkun bana göre iki kat hızlıysa benim bir günde yaptığımı Coşkun bir bölü iki günde yapacak gibi böyle hemen doğru ve ters orantı yerine göre kullanarak soruları çözeceğiz. İşte bir örnek. Bir ustanın kapasitesi çırağının kapasitesinin üç katıdır. Demek ki çırak üç x gün veya saat neyse bitiriyorsa bir işi, usta x günde bitirir. Usta hızlı, çabuk bitiriyor. İkisi beraber işe başlayıp işi altı günde bitirirlerse usta ve çırağın tek başına bu işi kaç günde bitirebileceklerini buluyorum. Usta çalışıyor. Yanında çırağı da çalıştı. Ve eşittir bir bölü altıymış. Olayımız bitti. Zaten burası üç bölü üç x'tir. Efendim burası bir bölü üç x'tir. bir bölü altı, dört bölü üç x, bir bölü altı. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. yirmi dört eşittir. yirmi dört eşittir üç x. X eşittir sekiz. X kimdi? Şu. sekiz. Usta sekiz günde bitiriyormuş. üç kere sekiz. Çırak da yirmi dört günde bitiriyormuş der geçeriz. Bir başka örneğimiz. Aynı kapasitedeki on usta bir işi iki günde yapıyorlar. on usta iki günde yapıyor. O zaman bir usta kaç günde yapar? yirmi. Bir ustanın yirmi günde yaptığını buldum ben bu işi. yirmi günde. Kapasiteleri bir ustanın kapasitesinin bir bölü dördü olan. Ha, bir usta yirmi günde bitiriyorsa onun dörtte biri, yani usta dört kat daha fazla çalışıyorsa seksen günde bitirenmiş. Bir başkası varmış. Çırakmış o. Kimmiş o? Çırak, evet. İlk önce bir ustanın bu işi kaç günde bitireceğini buldum. Nereden buldum? Şöyle de yapabilirdik. Onu da söyleyeyim ben şimdi gene. on usta iki günde bitiriyorsa bir usta kaç günde bitirir? Şöyle e, şöyle ne yapacağım? İçler dışlar çarpımı yapıp on usta bir işi iki günde yapıyorsa bir usta daha uzun sürede yapacak. Şu ters oldu. Şunu düzeltelim. Şurası yanlış oldu. on usta, bir usta. Ters orantı. Usta sayısı azalınca süremiz artacak. Ters orantı. Yani şurada da iki vardı. Yani x kere bir x eşittir yirmi olur. Yani şunu buradan da görebiliriz. Her neyse. Bir usta yirmi günde yapıyorsa onun bir bölü dörtlü kapasitede olan çırak da seksen günde yapar. Tamam. sekiz çırak, üç usta. sekiz çırak, üç usta çalışıyor. sekiz çırak sekiz bölü seksen. üç usta, üç usta artı üç bölü yirmi. İş kaç günde bitiyor? İşte buradan o x ile bu x karışmasın. Hadi buraya t edelim. X kaç günde bitiyor? Yani işimiz kaç günde bitiyor? Bunu bulacağız.
O zaman ben buradan ne yapacağım? Şurası bir bölü ondur aslında. bir bölü onu, bir bölü onu iki ile çarpsam iki bölü yirmi olur. iki bölü yirmi, üç bölü yirmi, bir bölü t, iki bölü yirmi, üç bölü yirmi, beş bölü yirmi, beş bölü yirmi, bir bölü dört. dört geliyormuş. Şuradaki t yerine dört günde bitirebileceklerini bulmuş olduk. Geldik bir grafik sorusuyla, test sorusuyla devam ediyoruz işimize. Yandaki şekilde A ve B işçilerinin yaptıkları iş miktarlarının zamana göre değişim grafiği verilmiş. Yani iki birim, iki gün, iki saat neyse sekiz metrekare iş yapıyorsa A işçisi, A işçisi o zaman bir birimde dört metrekare yapar. Bunu bir bulduk. B işçisine bakalım. B işçisi dört günde altı birim yapıyorsa ben onu hemen dörde bölüyorum. altıyı da dörde bölüyorum. altı bölü dört, üç bölü iki, yani bir buçuk metrekare yapar. Grafikten bunları hemencecik okuyabiliriz. A işçisinin kapasitesi, A işçisinin kapasitesinin iki katı olan C işçisi. C işçisi hemen bir günde sekiz metrekare yapar o zaman. iki katı kapasite dedi çünkü. elli dört metrekare işi kaç günde yaparlar? Hemen bulalım. Ben şimdi bunu elli dörde çevirmem lazım. Bir günde dört metrekare yapıyorsa, bir günde dört metrekare yapıyorsa elli dördü kaç günde yapar A? Bunu bulurum. Yani elli dört bölü dört. Bu böyle bu dursun. elli dört bölü dört bu dursun. Hemen buraya geliyorum. İşte C işçisi bir günde sekiz yapıyorsa elli dördü C günde yapsın. Hemen bunu da buldum. E ne oldu? elli dört bölü sekiz. O da dursun. elli dört bölü sekiz günde yapar. B işçisine geldik şimdi. Bir günde bir buçuk metrekare yapıyorsa, yani üç bölü ikidir bir buçuk metrekare. elli dördü B günde yapar. Hemen bunu da buluyorum. üç B bölü iki eşittir elli dört. elli dört. iki ile çarpıp üçe böleceğim. elli dördü üçe bölsem on sekiz yapar. üçe bölsem on sekiz, otuz altı. Bu da otuz altı. Yani şunun bitirme süresi, bunun bitirme süresi, bunun bitirme süresini buldum. Tamam. Kapasitesi A işçisinin kapasitesinin iki katı olan C işçisi ile beraber üç işçi elli dört metrekare işi kaç günde yaparlar? Şimdi bunun bitirme süresi, bunun bitirme süresi, bunun bitirme süresini buldum. bir bölü elli dört bölü dört artı bir bölü otuz altı artı bir bölü elli dört bölü sekiz, bir bölü kaç? Bunu bulacağım. Şurası dört bölü elli dört. Takla atıyorum. dört bölü elli dört, sekiz bölü elli dört, on iki bölü elli dört, bir bölü otuz altı, bir bölü t. Bunu bulacağız. bir bölü otuz altı. Ben şimdi bunu mesela e, üçe bölsem dört, üçe bölsem on sekiz, on sekiz. Hatta hatta on sekiz. Bu dört bir yazayım bakayım ben uğraşmayayım orada fazla debelenmeyeyim. dört bölü on sekiz, bir bölü otuz altı, bir bölü kaç? Ne yapacağım? on sekizde payda eşitleyeceğim. Bunu iki ile genişleteceğim. Burası zaten bir ile. sekiz, bir de burada dokuz. dokuz bölü otuz altı yapacak yani. E dokuz bölü otuz altı kaç? bir bölü dört. Yani şu dört girecek. T gördüğüm yere cevabımız D seçeneği olacak. Böyle grafikleri Ö S Y M de seviyor gerçekten. Y G S'de grafikli sorular gelebiliyor. L Y S'de de gelebilir.
Şimdi geldik işçi probleminin havuz kısmına. Havuz problemleri de aynen işçi problemleri gibi çözülür. Yalnız boşaltan musluk varsa çıkarma işlemi yapılır. X, Y, Z üç musluğun bir havuzu tamamını tek başlarına doldurma süreleri. T üç musluğun beraberce havuzun tamamını doldurma süresi olmak üzere. Üçü birden havuzun tamamını T saatte doldurduğunda denklem aynı, aynı denklem devam edecek. Ama bunlardan bir tanesi boşaltıyorsa eksi gelecek. Dolduranlar artı, boşaltanlar eksi. Yeni bir şey yok. İşte bir örnek. Birinci musluk bir havuzun bir bölü dördünü üç saatte. Ben hemen tamamını on iki saatte dolduracağını söyleyebilirim. Ters çevirip çarpıyorum. İkinci musluk ise bir bölü ikisini dokuz saatte hemen ters çevirip çarpıyorum. on sekiz saat olarak buluyorum. Havuzun dibindeki üçüncü musluk da havuzun tamamını otuz altı saatte boşaltıyor. Havuz boşken üçü birden açıldığında havuzun kaç saatte dolacağını bulalım. Şimdi birincisi dolduruyor. bir bölü on iki. Öbürü de dolduruyordu. Öbürü de boşaltıyordu. Eşittir bir bölü kaç? Bunu bulacağım. Ben şunu üç ile, şunu iki ile genişletiyorum. Şu zaten bir de. üç. iki de burada. beş. biri çıkar. dört bölü otuz altı. dört bölü otuz altı. bir bölü dokuz. Yani x eşittir dokuz oluyor. Üçünün birlikte havuzu dokuz saatte dolduracağını, ikisi dolduruyor, biri boşaltıyor. dokuz saatte bu işi alacağını bulduk. Şimdi bu test sorusuyla devam ediyoruz olayımıza. Hacmi üç yüz altmış santimetre küp olan bir havuza iki musluğun birincisi saatte kırk, diğerinden kırk santimetre küp, diğerinden saatte seksen metreküp su akmakta. Hemen duruyorum. dört yüz altmışı kırklık parçalar halinde saat başı dolduruyorsam dokuz saatte dolduracağını bulurum ben bunu. dokuz saatte dolduruyormuş birincisi, bunu buldum. Yine üç yüz altmışı seksenlik vatandaş seksen santimetre küp akıtıyorsa bu otuz altı bölü sekiz, dörde bölmüştüm ben bunu, dörde böleyim dokuz bölü iki, yani dört buçuk saat. dört buçuk saatte de bu dolduruyor, yani dokuz bölü iki saat. Muslukların ikisi birden açılırsa, ikisi de açılıyor. Birincisi dolduruyor, diğeri de dolduruyor. Acaba kaç saatte dolar? Kolay bir soru. Birincisi dokuzda, diğeri dokuz bölü iki ile. At taklayı buradan bir bölü dokuz, iki bölü dokuz, bir bölü dokuz, iki bölü dokuz, üç bölü dokuz. Hemen üç bölü dokuz zaten bir bölü üçü getirecek bize buradan. bir bölü üç demek, üç demek buradaki aradığımız x, yani üç saatte bu iş oluyormuş, havuz doluyormuş. Evet, şimdi gene e, soruların içerisine gelebilecek kavramları bilgi kutucuklarıyla önceden hatırlatmaya çalışıyoruz. Muslukların akış hızlarının azaltılması ya da artırılması durumunda havuzun dolma süresi bulunurken veya işçilerin kapasitelerinin artması ya da azalması durumunda işin bitme süresi bulunurken ters orantı kurulur. Yani musluğu kapasitesini artırsam, hızlandırsam çabuk doldururuz. Yani kapasite arttı, süre azaldı gibi. İşçi sayısı arttı, süre azalır. İşçi sayısı azaldı, süre çoğalır gibi bunlara dikkat edeceğiz. Burada e, zikrettiğimiz husus bu. Bir musluk bir havuzu A saatte dolduruyorsa bu musluktan birim zamanda akan su miktarı bir bölü üç oranında azaltılırsa havuzun dolma süresi şu kadarına çıkar. Yani şu azaltmayı falan, e, artmayı, azalmayı orantıyı kullanarak çevireceğim. Bakalım nasıl oluyor? Örnekleyelim biz şimdi bu meseleyi.
Bir musluk birim zamanda A metreküp su akıtarak bir depoyu N saatte dolduruyor. Musluktan birim zamanda akan su miktarı bir bölü üç oranında azaltılırsa deponun kaç saatte dolacağını bulalım. Ben hemen şöyle çözüyorum. Diyorum ki kardeşim bir birim hızla bir birim hızla çalışıyorum ve N saatte bu işi yapıyorum. N saatte bu işi yapıyorum. Su miktarı bir bölü üç oranında azaltılırsa iki bölü üç hızdayım. Kaç saatte, kaç saatte bu işi yaparım gibi düşünüyorum. Kapasite azalmış, süremiz uzayacak. Ters orantı. Kapasite birden iki bölü üçe düşmüş. bir bölü üçünü azaltmışım. Dolayısıyla N artacak. Yani ters orantı şöyle. N kere bir N yapar. Şu da iki x bölü üç yapar. Gerçekten üç n bölü iki saatte biter. Bunun olması, bitmesi bu işin. Bir başkası bir havuzu A musluğu on beş saatte, B musluğu otuz altı saatte dolduruyor. A musluğunun akış hızı yirmi beş, yüzde yirmi beş azaltılıyor. Burada duruyorum ben şimdi. A musluğu yüzde yüz kapasiteyle çalışsa, on beş saatte bitiriyorsa bu işi, yüzde yirmi beş azalttım, yüzde yetmiş beşe düştü. Kaç saatte biter? Bir bunu bulayım. Kapasite düştü, süre artar. Ters orantı şu. Yani yüz çarpı on beş, yetmiş beş çarpı x. yirmi beşe böl dört, yirmi beşe böl üç, üçe böl, üçe böl beş. Yani dört kere beş, yirmi. yirmi saatte doluyormuş bu bir. B musluğu yüzde yirmi arttırmış. yüzde yirmi arttırmış. Gaza gelmiş bu. Demek ki yüzde yüz kapasiteyle çalışıyordu B musluğu. otuz altı saatte dolduruyordu. yüzde yirmi arttırdım. yüzde yüz yirmiye çıktım. yüzde yüz yirmiye. Kaç saatte oluyor bu iş? Kapasite arttı. Sürenin azalması, ters orantı olması beklenir bunun. Ters orantı. Yani yüz çarpı otuz altı, yüz yirmi çarpı y, şu sıfırlar gitti. on ikiye böldüm üç, otuz oldu bu da. Demek ki bu da otuz saatte, bu da yirmi saatte bitiriyormuş. Şimdi bunların yeni bitirme süreleri otuza yirmi. Çalışın dedik bunlara, çalışın dedik. bir bölü yirmi, bir bölü otuz, bir bölü kaç? İkisi boş havuzu kaç saatte doldurur? Bu kadar saatte doldurur. üçe iki, üçe iki, beş bölü üç bölü altmış, iki bölü altmış, beş bölü altmış, beş bölü altmış ne yapar? bir bölü on iki yapar. bir bölü on iki. Yani K yerine on iki gelmiş. İşlemler uzun gibi gözükse de nereye varacağı belli. Sabırla düzgünce yapmak lazım işlemleri. Geldik bir başka test sorusuna. Boş bir havuzu otuz altı saatte dolduran bir musluktan birim zamanda akan su miktarı yüzde yirmi beş azaltılırsa, öncekinden daha kolay bir soru. Havuz kaç saatte dolar? yüzde yüz kapasiteyle çalışıyordu bu vatandaş. otuz altı saatte bu işi yapıyordu. yüzde yirmi beş azalttım. yüzde yetmiş beşe düştüm. Kaç saatte yaparım? Kapasitem düştü. Saatin artması beklenir. Ters orantıyı kurgularsam yüz çarpı otuz altı, yetmiş beş çarpı x, yirmi beşe bölüyorum üç, yirmi beşe bölüyorum dört, üçe bölüyorum üçe bölüyorum on iki, dört kere on iki, kırk sekiz olarak cevabı D seçeneği buluyorum. Aynen aynı formülü doğru orantıyı, ters orantıyı kullanıp soruları çözmeye çalışıyorum. Bir havuzun değişik yüksekliklerinde musluklar konulduğunda havuzun dolma ya da boşalma süreleri birden fazla havuz varmış gibi düşüneceğiz. Havuzu parçalar halinde ele alacağız. Bir kısmını dolduran, bir kısmını boşaltan parçalara, musluklara dikkat edeceğiz. Örnek diyelim. A musluğu şekildeki havuzun tamamını on iki saatte dolduruyor. Havuzun yarısı yüksekliğinde bulunan B musluğu kendi seviyesine kadar, kendi seviyesine kadar olan kısmı yirmi saatte boşaltıyormuş. A musluğu da tamamını on iki saatte dolduruyordu. Onlara ben bir yazı vereyim. Havuzun dibindeki C musluğu ise havuzun tamamını yirmi dört saatte boşaltıyor. Bu da yirmi dört. Buna göre havuz boşken üç musluk birlikte açıldığında havuzun kaç saatte dolacağını bulalım. Bulalım bakalım. İlk önce şu maviyle taramaya çalıştığımız yerle ilgili konuşalım. A musluğu tamamını on iki saatte dolduruyorsa burayı altı saatte doldurur. Burayı bir de boşaltmaya çalışan, tamamını yirmi dörtte boşaltan C musluğu yarısını on ikide boşaltır. Ben bir burayı bir bölü x'ten bulurum. Yani şurada mavi bir küçük havuz var. Maviyle boyanmış küçük bir havuz parçası var. O havuzu bu vatandaşımız altı saatte doldururken bu vatandaşımız on iki saatte boşaltıyor. İkisi birlikte açılsa kaç saatte olur bu iş? iki ile bir ile iki bölü on iki, bir bölü on iki, bir bölü t, bir bölü on ikiden on iki saat olarak buldum. Şimdi şu parça on iki saatte doluyormuş. Tamam, bu bir. on iki saatte doluyor. Geldim ikinci parçaya. Bu da bu altı saatte dolduruyordu bu parçayı. Tamam. Şu kendi seviyesine kadar yirmide boşaltıyordu. Tamam. Bu da on ikide boşaltıyordu yarısını. Tamam. Buradan da y'yi bulacağız. Bir daha söylüyorum. A musluğu tamamını on ikide dolduruyorsa yarısını altıda doldurur. İşte bir bölü altı kapasiteyle çalışıyor. B musluğu kendi seviyesine kadar olan bu yarı havuzu yirmide boşaltıyordu. bir bölü yirmi ile boşalttı. Bu tamamını yirmi dörtte boşaltıyordu. Yarısını on ikide boşaltır. Bunu çözmeye çalışacağız. İlk önce ben şunu beş kere on iki altmış, üç kere yirmi altmış, on kere altı altmış, altmışta paydaları eşitlersem orası on bölü altmış. Buraya alayım ben o işlemi. on bölü altmış eksi üç bölü altmış, üç bölü altmış, şurası sıfır. Eksi beş bölü altmış eşittir bir bölü kaç? E, ondan sekiz çıktı. iki bölü altmış. bir bölü y. Yani iki bölü altmış bir bölü otuzdur zaten. Demek ki burada da otuz oldu. Yani havuzun şu parçası da otuzda doldu. otuzda burası doluyor. on ikide burası doluyor. Tamamı kırk iki saatte doluyormuş. İki küçük havuz parçası halinde alıp çözeceğiz görüldüğü gibi. İşte hemen bir örnek daha. Şekildeki havuz dolu iken üç özdeş musluk birlikte açıldığında havuz kırk dört saatte boşaldığına göre A musluğu havuzu kaç saatte boşaltır? üç özdeş olduğu için şu üç x saatte boşaltsın tamamını. Bu da tamamını üç x saatte, bu da tamamını üç x saatte boşalsın. Ben kendim veriyorum bunu. A musluğu üç parçanın üçünü de üç x'te boşaltıyorsa şu aşağıdaki parçayı X saatte boşaltır. Burayı bulduk. Bu birinci parçamız X saatte boşaltır. Fakat şu ikinci parçamızı, ikinci parçamızı hem B hem A boşaltıyor. B musluğu bir parçayı tamamını üç x'te boşaltıyorsa bir parçayı x'te boşaltır. A musluğu da tamamını üç x'te boşaltıyorsa bir parçasını x'te boşaltır. Yani şurası, şurası bir bölü x, bir bölü x, bir bölü kaç? Bunu bulacağım. Zaten burası iki bölü x. At taklayı x bölü iki de burası çıktı. Yani bir alt parçamız x'ti. İkinci parçamız x bölü iki artı. Geldik üçüncü parçaya. Üçüncü parçaya. Yani şuraya, şuraya tamamını üç x'e boşaltan C musluğu üç parçayı üç x'e boşaltıyorsa bir parçayı bir tane x'e boşaltır. bir bölü x. Yine şu parçayı bu da bir bölü x, bu da bir bölü x'e boşaltacak. üçte birlik parçadan bahsediyorum. bir bölü kaç? Buradan da zaten üç bölü x takla at. X bölü üçtür buradan aradığım t. Bu da x bölü üç. Onu da buraya yazıyorum. X bölü üçü de buraya yazıyorum. Şuraya da x bölü üç yazıyorum. Eşittir kırk dört saat. En alttaki parça x saatte boşalıyor. Ortadaki parça x bölü iki saatte. Biraz daha kısa sürede boşalacak. En üstteki parça x bölü üç saatte boşalıyor. Zaten şu alttaki parçayı bir musluk boşaltıyor. Ortadaki maviyle çizmeye çalıştığım yeri A ve B ikisi birlikte boşaltıyor. Daha hızlı boşaldı x bölü iki. Üçüncü parçayı A da B de C de üçü birden boşaltıyor. O da daha hızlı. X bölü üç. Buradan x'i bulacağız. Yani bir, altı ile genişlettim. üç ile iki ile genişlettim. altı. üç de buradan dokuz. iki de buradan on bir x bölü altı. on bir x bölü altı kırk dört. X bölü altı dört. dört kere altı yirmi dört. X yirmi dört. A musluğunu sordu bana. A musluğu üç x'ti. Hepsi zaten özdeşti. üç x. üç kere yirmi dört. yetmiş iki. Cevabımız D seçeneği. Zorca bir soru bu aslında. İşlemleri parça parça yaparsak sonuca ulaşırız. Bir başka soruyla devam ediyoruz. Fıskiyeden akan su iki V hacimli K havuzunu dört dakikada. K havuzunu dört dakikada. Şurayı dört dakikada dolduruyormuş. L havuzu K havuzundan taşan su ile M havuzu da L havuzundan taşan su ile dolduğuna göre fıskiyeden on altı dakika boyunca su akarsa M havuzunun kaçta kaçı dolar? iki V'ye dört dakikada dolduruyorsam V'yi iki dakikada doldururum. Her bir V iki dakika süre alıyor. Her bir V. dört kere iki sekiz. beş kere iki on. Yani şurası dört dakikada, burası sekiz dakikada, burası da on dakikada doluyormuş demek ki. Tamam. on altı dakika açık bıraktım. on altı dakikanın on iki dakikasıyla burası dolar. dört, sekiz daha on iki. on altının on ikisi oraya gider. on altının dördü kalır. on dakikanın dört dakikalık kısmı dolar. onda dördü dolar. onda altısı boş kalır. Kaçta kaçı dolar dedi? dört bölü on. ikiye böl. iki bölü beşi dolmuş oldu cevap. O da uçtu gitti. Cevap B seçeneği.
Şimdi burada bir yorum var. Ö S Y M daha önce bu yorumdan bir soru sormuş. Onu izah etme gereği duyduk. Boş bir havuzu X, Y, Z saate dolduran üç musluk beraber açıldığında havuz T saatte doluyorsa ve X, Y, Z arasında küçükten büyüğe doğru böyle bir sıralama varsa, X'in en büyük tam sayı değeri soruluyorsa üçünü birden eşit alıp çözmeye çalışacağız. Ne demek istiyoruz? Örnekleyelim. üç musluk bir havuzu tek başlarına A B C saate doldurmaktalar. Bu bir bölü A kapasiteyle, bu da bir bölü B. Efendim bu da bir bölü C ile doldu ve kaç saatte bitiriyorlarmış? bir bölü on iki. Tamam. A B C böyle sıralandığına göre A'nın en büyük tam sayı değerini şöyle buluruz. Bunlar hepsi A olsaydı. Bunlar hepsi A olsaydı. Şöyle olurdu. Burası üç bölü A olurdu. A'yı kaç bulurdum? otuz altı bulurdum. A'yı otuz altı buldum. Yani bunlar hepsi eşit olsaydı otuz altı, otuz altı, otuz altı bulurdum. Ama otuz altıdan küçük olacak A. Demek ki A en fazla otuz beş olur. Eşit olmayacak. A en fazla otuz beş olur.